Bu hafta aldığım modelleri detaylı olarak incelemeye var mısınız? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir YouTube kanalımda kutu açılış videoları yapmıyordum. Bu hafta güzel modellere denk gelip alışveriş yapınca sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi hep birlikte aldığım modelleri kutularından çıkartıp detaylı olarak incelemeye başlayalım. İlk olarak Amazon'dan almış olduğum Hot Wheels FF setini sizlere göstermek istiyorum. Bu set içerisinde 10 tane farklı model var. Modellere sırasıyla bakacak olursak 1995 model Mazda RX-7, Honda S2000, Honda RX-8, Porsche 718, Ford GT40, Volkswagen Jetta MK3, 2002 model Hummer H1, Lykan Hypersport, 1950 model Chevy ve 1968 model Dodge Charger var. Modelleri yakından incelediğimde Mazda RX-7 modeli gerçekten çok başarılı yapılmış. Özellikle üstündeki dekallere dikkat çekmek istiyorum. Ön ve arka far detayları da dekal kullanılarak yapılmış. Bu modeli ve sırada göstereceğim S2000 modelini Drift projemde kesinlikle kullanacağım. Şimdi hemen S2000 modeline geçelim. Aynı şekilde S2000 modelinin üstünde de çok kaliteli dekaller yer almakta. Model güzel olmasına rağmen üzerindeki jantlar bu modele pek yakışmamış. En kısa zamanda bu modeli bir takım jant alıp değişimini gerçekleştireceğim. Jant değişimi yaptıktan sonra model kendini daha güzel göstereceğine inanıyorum. Sırada Mazda RX-8 modelimiz var. Bunun da kaderini belirleyen bütün Hot Wheels Premium modellerde olduğu gibi jantların kötü olması. Modelin en çok beğendiğim yanı arka kısmındaki dekaller oldu. Arka stoplar çok güzel yapılmış. Vakit kaybetmeden hemen diğer modele geçelim. Porsche 718 GT4 kutudan çıkartır çıkartmaz ön camı çizik çıktı. Mat bir renge sahip H1 modeli bu şekilde gözükmekte. Filmde kullanılan araç ile hemen hemen kalıp olarak aynı. Ufak tefek fırça darbeleriyle daha detaylı bir hale getirilebilir. Sıradaki modelimiz filmde en çok sevdiğim arabalardan birisi olan Volkswagen Jetta MK3. Arabanın ön ve arka detayları çok güzel yapılmış. Bu model de yine diğerleri gibi jant değişimini hak ediyor. Ve sırada hiç sevmediğim Ford GT40 modeli var. Açıkçası set içerisindeki en sevmediğim modellerden birisi diyebilirim. Şu an ekranda tutmamın tek sebebi sizin detaylı olarak görebilmeniz. Bu Chevy modeli de filmde kullanıldı ama benim koleksiyonuma pek uygun değil. O yüzden bu set içerisinde en sevmediğim arabalardan birisi yine bu diyebilirim. Lykan Hypersport modeli benim koleksiyonuma uymasa da gerçekten çok başarılı bir otomobil. Süper sport otomobil sevenler için ayrı bir koleksiyon değeri var. Benim kutumdan çıkan modelin sol arka çamurluğunda ufak bir hata var. Onun haricinde gerçekten güzel bir model olmuş. Ve bu set içerisindeki son modelimiz 68 model Dodge Charger üzerindeki boyasıyla, heybetli duruşuyla gerçekten bir Amerikan kası olmuş. Bu modeli de filmde bol bol görüyoruz. Sırada Mini GT firmasının ürettiği Kaido House serisinden R34'ler var. Bu görmüş olduğunuz polis arabasını uzun süredir almayı düşünüyordum. Sonrasında pembe renkli bu Kaido House çıkınca bu modeli sipariş geçerken polis arabasını da sepete ekledim. İnşallah içerisinden Chase model çıkar. Şöyle hep birlikte açalım. Yok, normal çıktı maalesef. Şöyle sizlere göstereyim. Bunu da yine aynı şekilde polis aracı gibi ön kaputunu açalım. Modellerin ikisi de birbirinden güzel. Yani gerçekten iki modeli de öneririm. Bu arada bunların altlarını da göstereyim. Altları da bu şekilde. Böyle özel renkli boyaları var. Cam vitrine koyduğunuz zaman çok güzel bir şekilde sergileyebiliyorsunuz. Sırada Kandemir Hobi'den aldığım Mini GT Toyota Supra ve Inno firmasının üretmiş olduğu Nissan R32 modeli var. Yine aynı şekilde uzun süredir aklımda bulunan bu polis aracını hep birlikte açalım. Bu modelde Inno firmasının üretmiş olduğu polis aracı Pandem Body Kit'e sahip Nissan Skyline GT-R R32 olarak geçiyor. Kutunun üstünde Japon Polis Drift aracı yazıyor. Pandem kitli olduğunu belirtmişler. Diğer Inno modellerinde olduğu gibi bu modelde de kalite orta seviyede olmuş. Fiyatına göre alınabilecek modellerden bir tanesi diyebilirim. Model genel olarak bu şekilde gözükmekte. Bu modeli de drift projeme yakışır bir model olarak görmekteyim. Sırada Mini GT'nin ürettiği Mijo paketli Toyota Supra modeli var. Bu model Mini GT'nin ürettiği ilk modellerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi kutu üstünde 14 numara olarak belirtmişler. Ayrıca Mijo paketin sağ üst tarafında Toys R Us için üretildiği yazmakta. Videolarımda sürekli bahsediyorum. Genellikle beyaz arabaların boya kaliteleri çok düşük oluyor. Ama bu modelin boya kalitesi orta seviyede olmuş. Tabii ki fiyatları uygun olduğu için çok iyi bir boya kalitesi de aramak gerekmiyor. Sırada PopRace firmasının ürettiği Nissan Skyline modelleri ve Mazda RX-7 modeli var. Bu modelleri Facebook grubundan tanıştığım bir arkadaştan aldım. Ayrıca farklı renklerine de Ofli Toys 61 mağazasında denk geldim. O modelleri de bu hafta mağazaya gidip teslim alacağım. Modellerimi almaya gitmişken Ofli Toys 61 mağazasını sizler için detaylı olarak çekmeyi düşünüyorum. O mağazayı da merak ediyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Skyline GT-R modelinden iki tane farklı renk aldım. Biraz önce de söylediğim gibi bu iki Hakosuka'ya kardeş olarak bir de mor renklisini ayırttım. Fuara özel olarak üretilen mor rengini sizlere özel olarak daha sonra paylaşacağım. Sıradaki modelimizi yine PopRace firması üretmiş. Mazda RX-7 modeli. Mazda RX-7 modeline en çok yakışan jantlar üzerinde kullanılmış. Karbon detaylar da gerçekten çok hoşuma gitti. Ayrıca PopRace üreticisi için fiyat performans modelleri üretiyor diyebilirim. Sıradaki modeli Facebook grubundan tanışmış olduğum Orkun Hançer abimden aldım. Kendisiyle uzun süredir tanışıyoruz ve gerçekten çok güzel modeller paylaşıyor.
Bu modeli koleksiyonuma eklememde bana yardımcı olduğu için tekrardan teşekkür ederim. Hot Wheels'in premium olarak ürettiği bu iki model Formula Drift yarışlarında kullanıldı. 2020 ve 2021 model Ford Mustang modellerini içeriyor. Bu iki modeli de gördüğünüz gibi kutusundan çıkarttım. Çünkü drift projelerimde kutulu olarak kullanamayacağım. Sırada Mini GT firmasının ürettiği 658 numaralı Range Rover modeli var. Ayrıca bu modelin arkasına takmak için AC21 kodlu taşıyıcıyı da aldım. Beyaz renkli bu taşıyıcıya ek olarak önceden üretilen siyah renkli olanını da ben almıştım. Henüz jelatinini açmadım. İleriki videolarda bunu da detaylı olarak sizlere göstereceğim. Beyaz renkli taşıyıcı ve Range Rover modeli bu şekilde gözükmekte. Sıradaki modelimiz Tiny firmasının ürettiği bu araba taşıyıcı. Bu marka hakkında çoğu kişi bilgi sahibi değil. Fiyat performans ürünlerinden bir tanesi diyebilirim. Model kendi plexi kutusuyla geliyor. Bu modeli de hep birlikte açalım. Gördüğünüz gibi üzerinde kendi case'i ile geliyor. İçerisinde şöyle ismini bilmediğim parçalar var. Bunları arabalar kaymasın diye tekerleklerin hemen önüne arkasına koyuyorlar. Parçanın ismini bilen varsa yoruma yazsın. Biz de öğrenmiş oluruz. Bakın şunu dikkat ettiniz mi biraz önce bilmiyorum. Kupanın ön tarafı oynuyor. Bu gerçekten çok güzel bir detay olmuş. Alt kısmı bu şekilde gözüküyor. Bu arka tarafına şöyle arabalar rahatça çıksın diye bunların hepsi mekanik olarak yapılmış. Araba buradan çıkıyor. İki tane araba alıyor üst kısmı. Sonrasında bu kalkıyor. Alt kısmına da bir tane araba alıyor. Bunu da sergilemek için case'imiz mevcut. Burada da şu dikkatimi çekti benim. Arabayı üstüne koyduğumuzu farz edelim. Eğer yüksek bir araba koyarsanız ya da spoiler'ı olan bir araba koyarsanız büyük ihtimal case tam olarak kapanmayacaktır. Case şöyle falan durabilir. Keşke case'i de bir santim yüksek yapsalardı daha da güzel olurdu diye düşünüyorum. Taşıyıcılardan bahsetmişken sıradaki modelimiz yine bir taşıyıcı olsun istedim. Bu modeli de Facebook grubundan bağlantıya geçtiğim Burak Ünür'den aldım. Kendisinin çektiği fotoğrafları Instagram hesabından takip ediyordum uzun süredir. Şimdi de sırada iki farklı çekici modelimiz var. İkisi de Hot Wheels Premium çekici ve üstünde modeller yer alıyor. İlk taşıyıcının üstünde Nissan Silvia S15 modeli var. Gördüğünüz gibi HKS ve Advan dekalleriyle kaplı. Hot Wheels'in Premium olarak ürettiği model olduğu için kauçuk tekerlere sahip. Diğer taşıyıcının üstünde ise Nissan Skyline ER34 modeli var. Ayrıca Nissan modelinin üstünde Liberty Work'ün body kit'i olduğundan LBVK dekalleri de kullanılmış. Çekicinin de yan tarafında Hot Wheels ve LBVK dekalleri yer almakta. Sırada yine Hot Wheels Premium modeller var. Bu modelleri beşli set olarak satın almak istemedim. Çünkü set içerisindeki diğer iki model benim biriktirdiğim koleksiyon temama uymuyordu. Öncelikle bu set içerisinde en sevdiğim model olan BMW M3 E46 modelini sizlere göstermek istiyorum. Sonrasında FF filminde kullanılan Nissan Maxima aracı var. Üzerindeki jantlar ve dekaller Hot Wheels Premium modellerde alışık olduğumuz gibi ve bu set içerisinde tercih ettiğim son model olan Custom Acura Integra Sedan modeli. Bu model sırf jantları için alınır. Ayrıca modelin yanındaki dekaller ve ön arka farları çok güzel yapılmış. Ve son model olarak bu hafta almış olduğum en son model olan Nissan S15 Silvia modeli. Bu S15 modeli Advan dekalli olan versiyonu. Mini GT firmasındaki üretim numarası 649 numara. Bu modelin Mijo paketli olmayanını Toys Toys mağazasından satın almıştım. Sonrasında Kandemir Hobi'de Mijo paketlisini gördüm ve normal paketli olanı elimden çıkartıp koleksiyonuma Mijo paketli olanla devam etmek istedim. Ve bu modeli kaçırmadan hemen satın aldım. Bu hafta koleksiyonuma eklediğim modelleri hep birlikte inceledik. Sizin favori modeliniz hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarak bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.